Allah herkesin ne olduğunu imtihanlarla insanlara gösterir. Gerçek dostlarınızı ve sahte dostlarınızı tanımanızı sağlar. Şuna güvenebilir miyim yoksa güvenemez miyim? Cesur mudur, korkak mıdır? İhanet eder mi, etmez mi? Satar mı, satmaz mı? Olaylar olmadan nasıl tanıyacaksınız? Kim elmastır, kim kömürdür, nereden bileceksiniz? Hatta kendinizi nasıl bileceksiniz? İmtihanlar olmasaydı kendimizi bile bilemezdik. Herkes kendini bir şey zanneder. Herkes kendini çok zeki zanneder. Çok kabiliyetli zannedebilir. Çok cesur zannedebilir. Çok samimi, ihlaslı, muhlis, muhles zannedebilir. Ama aslında ondan fersah fersah uzaktır. Ne ihlas vardır, ne cesareti vardır. Ama kendini dünyanın kahramanı zanneder. Bir olay olduğu zaman korkaklığı ortaya çıkar. Olay olmasaydı kim cesur kim korkak nasıl ortaya çıkacaktı? Olaylar olmasaydı, imtihanlar yaratmasaydı Allah, cimri kimdir, cömert kimdir nasıl ortaya çıkacaktı? İmtihanlar olmasaydı insanlar nasıl olgunlaşacaktı? Allah kullarını yükseltmek ister. Yükselmek imtihanlara girmekle olur. Hangi okulda imtihansız yükseliniyor? Var mı öyle bir okul? İmtihansız sınıf geçilen bir okul var mıdır? İmtihanlara sokulmuyorsanız, zor imtihanlara sokulmuyorsanız dereceniz düşük demektir. Efendimiz'e sordular, ya Resulallah, insanların içinde en ağır imtihanlara kimler sokulur ya Resulallah? Buyurdu ki, önce peygamberler, sonra da derece derece müminler. Ne kadar derecen varsa o kadar ağır imtihanlar seni bekler. Kolay imtihanlara sokulanlar bununla sevinmesinler. Derecelerinin düşüklüğünün habercisidir.
Ağır imtihanlara sokulanlar da üzülmesinler. Derecelerinin yüksekliğinin habercisidir. Ya da ağır imtihanlara sokulanlar eğer büyük günahlar işlemiş kimselerse, onlar da o büyük günahlarının bağışlanması için Allah'ın bir rahmeti olduğunu düşünsünler. Büyük günahlar elbette büyük musibetleri gerekli kılar. Bazen büyük günahların bağışlanması için büyük musibetler gelir. Bazen kişinin iradesi güçlüdür, derecesi yüksektir. Ona göre imtihan hazırlar Rabbim. İlkokul çocuğuna sorulacak olan soruyla ortaokul talebesine sorulacak olan soru aynı mıdır? Ortaokul talebesinin sorusuyla lise talebesinin sorusu aynı mıdır? Lise ile üniversitenin sorusu aynı mıdır? Bir profesöre sorulması gereken soru ile bir profesör adayına, bir doçente koşulması gereken şartlar, sorulması gereken sorularla bir üniversite talebesine sorulan soru aynı mıdır? Dereceniz yükseldikçe imtihan daha da zorlaşacaktır. Dolayısıyla insan ağır imtihanlara sokulduğunda bunları hatırlamalı ve Rabbim ya günahım var, günahımı bağışlamak istiyor, ya derecemi yükseltmek istiyor, ya beni olgunlaştırmak istiyor, ya beni insanlara örnek yapmak istiyor, ya sabrımı genişletmek istiyor, ya yedek kuvvetlerimin farkına varmamı istiyor, kabiliyetlerimin gelişmesini istiyor, mücadele insanı olmamı istiyor. Buna benzer bir takım hikmetleri vardır demeli. Yoluna devam etmeli, isyan etmeden.